Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferhat. Bugün size arkadaşlar Vodafone'dan bedava 10 GB hediye internet çıkartmanın bir yolunu göstereceğim. Yani iki farklı şekilde çıkaracağız 5'er GB. Ben bunu arkadaşlar zaten dün Telegram grubundan paylaştım. Telegram grubumuza üye olanlar bilir. Ben arkadaşlar üye olmanız için de linki açıklama kısmına koyacağım. Ben zaten kampanyalar çıkar çıkmaz ilk başta orada paylaşıyorum. Ya bir gün sonra ya da birkaç saat sonra videosunu çekip YouTube'a yayınlıyorum arkadaşlar. Sizden de tek istediğim abone olmanız, takip etmeniz arkadaşlar. Kampanyalarımız ücretsizdir arkadaşlar. Ücretli olanlar nadir ben gösteriyorum. O da fiyatı düşük olanlar olduğu için. Örneğin 5 lira, 10 lira falan, 50 GB, 20 GB falan artık nasıl kampanyalar denk gelirse. Yani onlar da nadir olan şeyler. O yüzden sizden tek istediğim abone olmanız. Arkadaşlar Vodafone'dan bedava internet videosuna geçmeden önce size arkadaşlar Instagram'dan bedava takipçi kasmanın da bir yolunu göstereceğim. Hemen ardından Vodafone'dan bedava internet çıkartmaya geçeceğiz. Hasta olduğum için sesim birazcık böyle kötü çıkıyor arkadaşlar. Bu yüzden kusura bakmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi seyirler.
Bedavadan Instagram'dan takipçi hilesinin nasıl yapıldığını size göstereceğim arkadaşlar. Dışarıda olduğum için hava biraz rüzgarlı. Sesim birazcık arkadan gelebilir. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar bu yeni çıkan bir site arkadaşlar, takipçigame.com. Burada arkadaşlar başta sizden paketlerden bahsedeyim. Burada hem ücretli hem de ücretsiz şekilde takipçi kasabileceğiniz bir platform arkadaşlar burası. Bu şekilde nasıl çalıştığına dair vesaire size bilgi veriyor. Bu arada arkadaşlar bu şifresiz takipçi gönderme aracım. Yani şey yapmanıza gerek yok. Orijinal hesabınıza girmenize gerek yok arkadaşlar. Diğer hesabınızı çalan Instagram siteleri gibi değil arkadaşlar. Tamamen güvenebileceğiniz bir platform. Şimdi arkadaşlar buradan paketler bölümü var. Burada mesela arkadaşlar 1000 Instagram takipçisi 35 lira. 2500 Instagram takipçisi 70 lira vesaire. Buradan ekstradan beğeni paketleri de gösteriyor size. 250 beğeni 20 lira. 500 beğeni 45 lira. Bu şekilde paketler var. Ben size ücretsiz olan kısmı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi giriş yapacağız arkadaşlar biz buna ama kendi orijinal hesabımızla giriş yapmayacağız. Benim açtığım bir tane fake hesap var. Ben onunla giriş yapacağım arkadaşlar. Hatta buradan kaydettim. Bir tane fake hesap açıyorsunuz arkadaşlar. Onunla buraya giriş yapıyorsunuz. Kendi ya da göndermek istediğiniz hesabın kullanıcı adını yazıyorsunuz göndereceğiniz kısma. Bu şekilde gönderim sağlayacaksınız. Bu şekilde günlük arkadaşlar 35 beğeni, 175 takipçi, 35 yorum, 700 hikaye izlenme, 3500 gösterim vesaire. Bu şekilde şey yapabiliyorsunuz. Günlük gönderim sağlayabiliyorsunuz. Ben arkadaşlar şimdi buradan direkt takipçi kazan diyeceğim. Buradan ben takipçi göndereceğim. Buraya kullanıcı adını yapıştıracağım ben. Tabi göndereceğiniz hesabın da herkese açık olması gerekiyor. Arkadaşlar gönderim sağlayacağımız hesap bu. Ben buradan profil URL'sini kopyalayacağım ama benim kullanıcı adını girmem lazım buraya.
Ardından kullanıcıyı bul diyeceğiz. Takipçi sayısı da 532 idi arkadaşlar. Gönderim sağladıktan sonra gelen takipçi sayısını da göreceksiniz. Ben arkadaşlar 100 takipçi göndereceğim. Gönderimi başlat diyorum. Şu an bize 2 dakikalık bir süre veriyor arkadaşlar. Bu süre zarfında gönderim sağlanıyor. Ama tabii ki tam olarak 100 takipçi göndermiyor. Bazen 80 gönderiyor, bazen 70 gönderiyor, bazen tam olarak 100 gönderiyor. Sitenin yoğunluğuna bağlı arkadaşlar. Profil resminin bulunduğu şeyler arkadaşlar, hesaplar yani gönderimi daha hızlı oluyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 50 takipçi birden geldi. 582 oldu. Bakalım ne kadar olacak. Bazen bu kadar takipçiyle de kalabiliyor arkadaşlar. O yüzden siz arkadaşlar gönderebileceğiniz rakam kadar yani fazlasını yazın. Ne olur ne olmaz diye bazen gönderim olmuyor. Yani az oluyor. Burada paketler kısmında mesela arkadaşlar takip yazalım. Bunlar arkadaşlar ücretsiz gönderilen kısımlar. Beğeni vesaire falan. Toplu işlemler de var. Buradan arkadaşlar ücret karşılığında da takipçi almak istiyorsanız buradan paketler bölümü var. Buna basıyorsun arkadaşlar. Mesela buradan 1000 Instagram takipçisi var. Kredi kartıyla satın alıyorsunuz. Sizi ödeme sayfasına aktarıyor. Buradan arkadaşlar istediğiniz kadar takipçi alabiliyorsunuz. 2 paket, 3 paket vesaire. Satın al dedikten sonra sizi ödeme sayfasına aktarıyor. Buradan arkadaşlar satın alıyorsunuz bu paketi. Tabi yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şu an ben ücretsiz gönderimin bitmesini bekliyorum. 582'de sanırım kaldı arkadaşlar biz çıktığımız için. Yani platformumuz bu şekilde arkadaşlar. Siz de gördüğünüz kanıtını size göstermiş oldum. Beğeni falan da göndermek istiyorsanız böyle beğeni kısmına basarak da buradan göndereceğiniz fotoğrafın URL'sini yapıştırıyorsunuz bu sefer buraya. Gönderi bul diyorsunuz ve göndereceğiniz miktarı yazıp gönderimi başlatıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde beğeni de gönderebiliyorsunuz. Yorum gönderme, hikaye izlemesi gönderme, video izlemesi gönderme vesaire bunlar da var.
Şimdi arkadaşlar Vodafone ilk başta size 5 GB çıkartmayı göstereceğim. Burada fake GPS var arkadaşlar. Bunu indiriyorsunuz. Android olanlarda arkadaşlar var. Burada arkadaşlar şuraya koordinatları girmeniz gerekiyor. Ben bu kodları arkadaşlar Telegram kanalımdan paylaşacağım arkadaşlar. Telegram grubundan pardon. Aynı kodları buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar yani seçeceğimiz konumun koordinatları. Bu şekilde. Yazdıktan sonra arkadaşlar tamam diyeceksiniz. Şu an konumumuzu arkadaşlar buraya şey yaptık, adapte ettik. Ardından yanımda giriyorsunuz. Bunu arkadaşlar Tobi'ye bağlanıyorsunuz.
Burada arkadaşlar bağlantı sorunu falan yazmanız gerekiyor. Gönderiyorsunuz. İnternet diyorsunuz. Burada arkadaşlar hat kontrollerini, bağlantı kontrollerini falan yapıyor. Ardından da arkadaşlar burada konumu izin veriyorsunuz. Sonra buradan konumu seçiyorsunuz arkadaşlar, gösterilen konumu. Ardından arkadaşlar size zaten 5 GB internet doğrudan verecek. Gördüğünüz gibi 5 GB internet hattınıza tanımlamamı ister misiniz diyor. Evet diyeceksiniz. Ardından internet hattınıza gönderiyor arkadaşlar. Şimdi diğer bir 5 GB'ı çıkartmanın yolunu da göstereceğim arkadaşlar.
Ben kampanyaları göstereyim. Burası benim Telegram grubum arkadaşlar. Ben internet linklerini bu şekilde görmüş olduğunuz gibi profile sabitliyorum. Sadece üstteki bağlantıya tıklamanız yeterli. Bu şekilde günlük 1 GB, 3 günlük 1 GB, 5 GB, Tobi'den internet falan. Bunları alabiliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.